Sayısı.
Sayı doğru cevap.
Varoş mu?
Ne?
Varoş.
Varoş doğru cevap.
Tombalak.
Tombalak doğru cevap.
Ay. Dil sürçmesi.
Aslında o doğru.
Sürçülisan.
Sürçülisan doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin ikinci yarışmacısı Selin Hanım'la beraberiz. Tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler oldu? Neler yapıyorsunuz? Var mı orijinal bir şey?
Hala aynıyım. Hiçbir şey yok.
Aynı. Her şey aynı.
Aynen okul.
Okul mokul.
Uğraşıyoruz.
Çok güzel. Bu sene bitiyor muydu okul?
Bu sene bitiyor Haziran'da. Umarım mezun olurum.
İnşallah. Çok zor mu okulunuz?
Çok zor ya. 6 yıldır bitmedi.
6 yıl mı?
<laughs> Evet.
Tövbe estağfurullah. Siz ne okuyordunuz ya?
Evet. Kimya mühendisliği okuyorum.
Kimya mühendisliği. Ha.
Maalesef.
Çok güzel. Sizin hayaliniz sonra nerede çalışmak?
Yani şu an tek hedefim okulu bitirmek. Yani ilerisini göremiyorum çünkü.
Sonra da emekliliğinizi isteyeceksiniz galiba.
<laughs> Evet, emekli olacağım okuldan bu gidişle.
Çok güzel. Çok mantıklı olur. Çok zor bir okul tabii.
Maalesef. Evet, İTÜ'deyim.
İTÜ'deydiniz değil mi siz? Aynen. İTÜ ama muhteşem bir okul ya.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah tadını çıkarıyorsunuzdur. Peki gördünüz Yiğit Bey'i.
Hı hı.
Bir tedirgin etti mi sizi?
Yani bir şanssızlık yaşadım. Umarım aynısını ben de yaşamam diye bir tedirgin oldum.
Umarım. Sevindiniz mi peki o şanssızlığı yaşadığında?
Sevindim <laughs> dermişim. Hayır tabii ki de. Herkes...
Sevindiğinizi hepimiz biliyoruz Selin Hanım.
Yani yalan söylemeye gerek yok.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım neler yaşanacak. Hafif de böyle heyecanınız hazır tam yerindeyken ufak ufak başlayalım.
Evet. Başlayabiliriz.
Yolda tedirginlik olursa ben zaten buradayım.
Tamamdır.
Hanımlar beyler, soru kartını da koydum. Delirdim galiba. Alkışlarınızla ilk kelime geliyor. Muzaffer isminin halk ağzında kısaltılmış şekli.
<laughs> Muzo.
Muzo doğru cevap. Allah Allah ya. <laughs> Biz isim kısaltmalarından uzaklaşalım dedikçe hayret, yandık. Bütün yarışmacılara sormuş demek ki.
Eyvah, evet.
Gelsin efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu. En azından anlamında kullanılan bir sözcük.
En azından. En azından böyle oldu. Zira değil, hayır.
Yine şarkı geldi aklıma.
Hayır, en azından.
Yemin ediyorum.
Neymiş? Hayır, hala, hayır.
İyi bari ya. <laughs>
En azından.
En azından.
Hiç değilse.
Yani en azından, yani en azından bir arasaydın.
Hiç değilse.
Arasaydın bari doğru cevap.
Bari.
Gerçekten neydi şarkı? İncirler olmadan gelme.
Evet.
Var değil mi?
Evet, evet.
Ay yine telif yemekten yırttık sevgili izleyenler. <laughs> Allah sizden razı olsun Selin Hanım sayenizde.
Ne demek?
Efendim beş harflere geçtik. İlki tek kelime bir cevap.
Tek kelime.
Genel bir tabir soruyoruz diyerek ipucu ipucu vermedim ha.
Genel.
Kafanızı karıştırdım. Çünkü soru bundan basit. Gelsin soru.
Menkul kıymetler borsasında işlem gören tahvil, hisse senedi gibi mali değeri olan senet.
Belge, hayır.
Ne derler?
Ne?
Borsada derler ya, nokta nokta aldım derler.
Hisse.
Değil. Ona başka bir şey derler.
Hisse aldım.
Değil.
Kağıt aldım.
Ha?
Kağıt.
Kağıt doğru cevap.
Aa. Nasıl bildiğimi bilmiyorum.
Ne?
Nasıl bildim bilmiyorum yani.
Bize artık Allah yardım etti be.
Bilmiyordum bunu <laughs> aslında. Evet.
Aynen evet. Evet, beş harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım nasıl sormuşuz. Askeriye kökenli, genellikle gençlerin giydiği ve soğuğa karşı koruyucu başlıklı bir tür üstlük.
Parka. Parka.
Evet, parka doğru cevap.
Bilemedim sandım.
Basmayınca ben zaten soruyu tamamlamak zorundayım ekran başındakiler için.
Evet. Ben ayıp olacak diye bir sözünüzü kesmek.
Hiç ayıp olmaz.
Tamam.
Biliyorsanız yapıştırın.
Tamam.
Efendim altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz onu. Bir akışkanı istenildiğinde akıtabilecek bir düzende yapılmış açılır kapanır alet.
Musluk.
Musluk doğru cevap. Yine altı harfli efendim tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Yolculuk sebebiyle dini açıdan kendisine bazı kolaylıklar sağlanan kimse.
Dini açıdan. Hacı değil.
Değil, sakin.
Yolculuk sebebiyle dini açıdan.
Evet.
Namaz, hayır.
Hayır.
Mümin.
Aklınıza gelen dinle ilgili her şeyi söyleyince bilemeyeceksiniz ki.
Evet. Dini açıdan.
Şöyle mesela hani o yolculuk ettiği için mesela oruç tutması o gün için gerekmeye.
Seferi.
Seferi doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. İlk 7 harfli cevabımız yine tek kelime. Gelsin bakalım. Kullanılmış mutfak eşyası.
Bulaşık.
Bulaşık doğru cevap. Yarışmanın ortasındayız Selin Hanım.
Oh, evet.
3700 puanımız var. 2 dakika 35 saniye süremiz var.
Harf almadım değil mi? Aldım mı?
Harf yo almadınız.
Almadım, tamam.
Almadınız. Burası ama nazar point biliyorsunuz.
Evet, bir duraksayınca sanki.
Nazar noktası.
Neyse, devam edelim.
Burası nazar noktası. Burada bu puanları söyleyince patlıyor yarışmacılar genelde.
Eyvah, demeyelim öyle lütfen.
İnşallah şey olmaz. Sizin başınıza gelmez. Çok üzülürüm.
Umarım, umarım lütfen.
Arkadan kimse sevinsin istemem sizin yaptığınız gibi. Ama sevinirse de arkanızdan konuşuruz.
Canları sağ olsun.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl sorduk onu. Etmek fiiliyle birlikte sesi yazıya dökmek anlamında da kullanılan söz.
Sesi yazıya dökmek.
Evet.
Yazmak, hayır.
Hayır, sakin. Sesi yazıya dökmek.
Ses.
Ben konuşuyorum. Biri...
Geçirmek, hayır. Yazıya geçirmek, hayır.
<laughs> Değil efendim.
Nota, hayır.
Röportaj yapılır mesela. Kaydedilir ses, onu sonra harf alın.
Harf alayım.
Harf alın, buradan çıkamayacağız.
Ne yapacağız?
Fas etmek. Ne etmek?
Evet. Ne?
Bir şey fas.
Hayır hayır, fazmaz değil. Böyle ya bir yazı var.
Hı hı.
Mesela gizli bir yazı var.
Hı hı.
Onu çevireceksiniz işte normal yazıya gibi düşünün. Sesi de öyle yazıya dönüştürüyoruz.
Nazar değdi gerçekten. Bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha aldık.
Asla gelmiyor aklıma.
Alın alın.
Harf alabilir miyim? Benim beynim durdu.
Harf aldık.
Ben basayım artık.
Aa, niye bastınız?
Basmadım. Bastım. Ne etmek?
Bastınız nasıl basmadım ne?
Ya sesi yazıya dökmek. Ne yaptım? Yazdım. Sesi yazdım. Geçir.
Sesi yazıya döndürdünüz.
Sesi yazı.
Şimdi şöyle düşünün. Anlaşılmayan bir şeyi anlaşılır hale getirdiniz.
Ne sen?
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Ne şefte ne? Ne?
Ne dediniz?
Ne?
Bir şey dediniz değil mi?
Ne şefte dedim, çok saçmaladım.
Tövbe estağfurullah, ben de bir şey dedi sandım.
Neye etmek? Yazıya geçirdim.
Güç bir yazıyı çözmek.
Deşifre ya.
Deşifre ya sevgili izleyenler. Gördünüz mü neler yaşandı?
Ellerim ayaklarım titredi, evet.
Aynen, az daha cortluyorduk.
Evet, zor.
Ne dedim? Nazar noktası dedim. Boşa konuşmuyoruz. Biz de bir şeyler biliyoruz Selin Hanım ya. Allah Allah. Efendim 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var.
İki kelime.
Soru göklerden geliyor. Böyle deyince de tuhaf oldu.
Göklerden.
Gelsin bakalım. Dünya dışına kurulmuş, içinde insanların yer çekimi olmayan ortamlarda çalışabildiği yapay istasyon, uzayüstü.
Uzay üstü.
Doğru cevap. <laughs> Yine 8 harfli tek kelime ve batı kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım.
Batı kökenli.
Boğagillerden avını sarıp sarmalayarak öldüren Güney Amerikalı bir sürüngen.
Yılan. Ne yılanı? Yılan.
Değil.
Çıngıraklı yılan. Hayır.
Değil.
Yılan değil.
Tek kelime dedim ama zaten.
Ha, yılan değil o zaman. Ne?
Yani sürüngen ama hayır hayır yine yılanmış gibi düşünebilirsiniz.
Timsah değil. Hayır.
Bir yılan türü
Ne yılanı? Ne olabilir yılan türü? Çıngıraklı yılan var. Bu şey yapan.
sarıp sarmalayarak öldürüyor.
Boğa yılanı. Ne? Hayır ya, bilemedim.
Yine şarkı gelmesin mi aklıma?
Hayır, ne? Ne yılanı ya?
Benim neyim var çocuklar? Ben Sezen Cumhur Önal oldum.
Çıngıraklı yılan.
<laughs> Efendim şimdi harf alın efendim, ne yılanı ne yılanı.
Ne yılanı? Ne? Harf alabilir miyim?
Harf aldık. Heh? Evet. Heh?
Anakonda ya.
Anakonda ya.
Zar zor çıkıyor.
Çok şükür bildik.
Nasıl gelmez ya?
Anakondayı da bildik. 9 harflerdeyiz. 2 kelime olan bir cevap arayacağız şimdi sizden. Gelsin bakalım.
İki kelime.
Genel ağ adreslerinde kullanılan bir noktalama işareti.
İki nokta.
Ne?
İki.
Ha, Allah Allah!
Allah ya.
Niye basıyorsunuz efendim buna?
Paralel hayır. Hashtag hayır.
Hayır. Genel ağ adreslerinde kullanılan bir noktalama işareti.
Www nokta. İki nokta üst üste.
Hayır.
Hayır.
Sayın efendim bütün bildi.
Slash şey.
Ha, ne?
Taksim.
Ha, o iki kelime, o Taksim'i iki kelime söyleyin.
Taksim denden. Ne Taksim? Bir şey Taksim.
Hayır yahu, o işareti söyleyin efendim.
Taksim.
Slash dediniz ya.
Slash evet ne?
Ha, slash'in Türkçesi ne?
Taksim. Değil mi? Eyvahlar olsun.
Değil, iki kelime efendim. <laughs> Aa!
Yan çizgi.
Gibi bir şey. Yan değil o.
Yan paralel. Düz çizgi, yan çizgi, ters çizgi.
Düz değil. Ne tersi efendim ama?
Ha.
Eğik çizgi ya. Allah'ım hiç patlanacak yer mi burası Selin Hanım? Olacak iş değil ya.
Mahvoldum ya.
Slash dediniz.
Slash evet. Taksim denmiyor mu ona ya?
Taksim mi? Deniyor.
Taksim deniyor sanki. Neyse.
Deniyor.
Yan çizgi, ters.
Ama işte Taksim tek kelime. Öyle bir problem var.
Olsun artık. Ne yapalım?
Hayır, düz çizgi, yan çizgi, bir tek bir şey söylemediniz. Eğik. Eğik çizgi bizim boynumuzu eğdi Selin Hanım.
Olsun. Olsun.
Gerçekten ben de Yılmaz Erdoğan şiiri gibi konuşmaya başladım.
Kısmet değil.
Neyse, o dizi bizim kanalda değil mi? İyi, neyse başımız yanmaz. Evet. Büyük geçmiş olsun. Ben geri kalan soruları size sormak istemiyorum. Şaka şaka soracağım. Efendim 3 tane daha sorumuz var.
Görelim.
Olur mu? Evet, 3 tane. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Süratini arttırmak.
Hızlanmak, hayır. Hızlanmak.
İki kelime. Süratini...
İvmelenmek, hayır.
Hay hay, güzel başladınız.
Hız almak.
Almak değil, hız vermek doğru cevap.
Hız vermek.
10 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Meteorolojiden geliyor. Gelsin bakalım. Yerden yukarı doğru oluşan ve dönerek yükselirken yerdeki çerçöp ne varsa havalandıran küçük hortum.
Fırtına, hayır. Harf alayım.
Harf alın. Çünkü bunu ben de bilmiyorum.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldınız.
Bir harf daha alayım.
Alın.
Harf alayım.
Oo, verin, verin, harf verin.
Harf alayım.
Ver, ver, harf ver. Heh. Şimdi bildik.
Hiçbir fikrim yok.
Var, var. Yerden havalı ne kalktı havaya?
Top, toprak, toz, toz,
Efendim? Ha? Ha. Şey biraz.
toz, toz şey neyse.
Ha. İyi başladınız. Toz.
Toz şeytanı.
Evet. Toz şeytanı doğru cevap. Gördünüz mü? İnanılır gibi değil. Toz şeytanı. Altın bilezik. Gördünüz mü bak? Altın bilezik oldu. Toz şeytanı diye bir şey öğrendik hep beraber. Şimdi efendim son soru tek kelime ve mastarla bitiyor.
Tamam.
Gelsin bakalım.
Bir işte mahir duruma gelmek.
Harf alayım, bir tane daha alsam çok iyi olur.
Harf aldık. Bir işte mahir duruma gelmek. Yani o işin ustalaşmak doğru cevap.
Ustalaşmak.
<laughs> Vay neler geldi başımıza.
Vay başıma gelenler.
Gerçekten yani eğik çizgide patlamasak şu an bayağı üf.
İyiydik. Kaçtık. Kaçta gitti? 1800 puan gitti herhalde orada.
Yani gibi bir şey olması lazım. Yani şeyin üstündeydiniz işte 8800-9000 civarı bir yerdeydiniz.
Ama sonlarda harf falan aldım rahatlayınca belki almazdım.
Daha yüksek olurdu.
Az.
Yani 9300'e gidiyorken düştünüz. Öyle düşünülebilir. Çok iyi yarıştınız ama.
Teşekkür ederim.
Tekrar karşılaşırız belki. Neden olmasın?
Umarım.
Ayaklarınıza sağlık Selin Hanım.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Selin Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve Zehra Hanım geliyor.